Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çocuklarımıza Resul, Resulullah, Abdülmuttalip, Hüda gibi isimleri koymak caiz mi? Ebu Derda radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet günü siz isimleriniz ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Bu sebeple isimlerinizi güzelleştiriniz. Yine diğer bir rivayette isimlerin Allah katında en sevimli ve makbul olanı Abdullah ve Abdurrahman'dır. İslam alimlerinin bildirdiğine göre yani Allah'ın zatına has isimler koymak caiz değildir. Yani Rahman gibi buna benzeyen isimler koymak caiz değildir. Özellikle Allah'ın isimlerini tek başına koymak uygun değildir aslında. Örneğin Abdullah, Allah'ın kulu, Abdülmuttalip koyulabilir, Abdurrahman koyulabilir, Abdurrahim koyulabilir. Her ne kadar Rahim, Semi, Kerim gibi isimler koyulabilirse de Allah'ın isimlerini tek başına koymamak daha uygundur. Yani Abdülmuttalip uygun bir isimdir. Abdurrahman, Abdurrahim, Abdussamet ismini koymak güzel olur. Genel ilke olarak denilebilir ki Allah'a mahsus bir vasfı ifade eden isim ve sıfatlarla isimlenmek olmaz. Halık, Samet, Baki, Ebedi, Ezeli, Sermedi, Mütekebbir, Evvel, Ahir gibi, Zahir, Batın gibi, yani bu gibi isimlerle bu sıfatları kullanarak tek başına isim koymak caiz olmaz. Resul ismine gelince Resul kelimesi elçi manasına gelmektedir. Resul tek başına koyulabilir. Ama yine de bazı sakıncalar içerebilir. Yani sakıncalar ortaya koyabilir. Böyle bir ismi de koymak çok uygun olmadığı kanaatindeyim. Her ne kadar caiz olsa da. Hele hele Resulullah ismi koymak kesinlikle caiz değildir. Çünkü Resulullah Allah'ın elçisi manasına gelmektedir. O halde böyle manalar ifade eden isimlerden sakınmalıyız. Hüda ismine gelince, Hüda da hidayet anlamında kullanıldığında kullanılabilir, bir isim verilebilir. Ancak isimlerde özellikle şuna dikkat edilmelidir. Yani savaşı çağrıştıran, şiddeti çağrıştıran, alay edilmesine neden olan aşağılayıcı isimlerden sakınmak gerekiyor. İnsanlar tarafından güzel görülen, güzel manalar ifade eden, sakıncalı manalar taşımayan isimler koymak gerekir. Mahşerde her çocuk konan ismiyle çağrılacaktır. Eğer çocuğun ismi kötü manaya gelen gayrimüslim ismi gibi ya da mahşer halkının önünde kendisini küçük düşürecek, utanacak bir isim olursa bu uygun olmaz. Çocuk orada der ki Allah beni Müslüman olarak dünyaya getirdi ama sen bana kötü manaya gelecek bir isim koydun diyerek bu ismi koyandan şikayetçi, davacı olabilir. O halde çocuklarımıza güzel isimler koymalı, manası güzel olan isimler koymalıdır. Anlamsız isimlerden sakınmalıdır. Örneğin Aleyna ismi verilmektedir. Bazı insanlarda rastladım. Aleyna hiçbir mana ifade etmeyen, yani üzerimize manasına geliyor. Sadece Kur'an'da geçiyor diye çocuklara verilen bir isim. Oysa bu anlamsız bir isim olmaktadır. O halde mana ifade eden isimler vermekte fayda var. Güzel isimler vermekte fayda var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.